Buyurun. İnsanlar elektriksiz kalmasın diye sabaha kadar yoğun bir çalışma içerisindeyiz. He, bütün hatlarımızda sorun vardı aynı bu kar yükünden dolayı. Hepsini yavaş yavaş Allah'ın izniyle hallediyoruz. Ferdi abi.
Sağ olun. Bıçakla atmıştır. Kesin diğerleri sıkıntı değil. İnsanlar bizi yoruyor.
Doğrudur. E, Telesi kabini nasırlar çıkışı hat kesik o bölgeler enerjisizdir. E, yüksek okul kabini e, sergi evleri çıkışı hat kesiktir. Ekip orada müdahale ediyor. Herkese gitti oraya bakacak. E, enerji verici tesisi bilgilendireceğim.